Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 31 Ekim 2024. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Türkiye'nin enerji ithalat faturası Eylül ayında geçen yılın aynı ayına göre %16'nın üzerinde düşerek 4,7 milyar dolara indi. Türkiye İstatistik Kurumu'nun hesaplarına göre fatura ilk 9 ayda da %7'nin üzerinde azaldı. BOTAŞ 1 Kasım'dan geçerli olacak şekilde konutlarda, sanayide ve elektrik üretimi amaçlı doğalgaz toptan satış fiyatında bir değişiklik yapılmadığını açıkladı. Buna göre 1000 metreküp gaz fiyatı konutlar için konutlarda 5.631 lira ve elektrik üretiminde 12.000 lira olarak uygulanmaya devam edecek. Makine Mühendisleri Odası Şubat ayında yürürlüğe girmesi planlanan doğalgaz ve elektrik fiyat tarifelerine tepki gösterdi. Oda, fiyat tarifeleri ve diğer ilgili mevzuatın özel şirketlerin değil, kamu, toplum, yurttaş çıkarları doğrultusunda yeniden hazırlanması gerektiğine dikkat çekti. Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar yaptığı açıklamada yıllık elektrik tüketimleri 5000 kWh'yi geçen konut tüketicilerinin ulusal tarife yapısının dışına çıkarılacağı yönünde bir çalışma olduğunu duyurmuştu. SOCAR Türkiye'nin grup şirketlerinden Star Rafineri'nin yaklaşık 2 ay süren planlı bakım duruşu başarıyla tamamlandı. Duruş sırasında üretim kapasitesi de %2,5 artırılan Star Rafineri 5 yıl boyunca kesintisiz üretim yapacak. PEC PV Solar, Romanya'da 5 güneş enerjisi santrali satın alıyor. Europower'ın girişim elektrikle ortak şirketi PEC PV Solar, Romanya'nın farklı bölgelerindeki 5 GES şirketinin %70 hissesini satın alacak. Toplam 143 megawatt kurulu güce sahip santrallerden yıllık 16,5 milyon euro hasılat bekleniyor. Europower ve Girişim Elektrik'in bir diğer ortaklığı Europower World Enerji Anonim Şirketi ise güç transformatörü üretimi için yatırım teşvik belgesi aldı. Belge kapsamında şirket vergi indirimi, KDV istisnası, gümrük vergisi muafiyeti dahil çeşitli teşvik uygulamalarından faydalanacak. İstanbul Havalimanı'nın enerji tüketimi 2023 yılında enerji verimliliği çalışmaları sayesinde %10,7 azaldı. Havalimanının emisyonları da 2019 baz yılına göre %25 oranında düştü. İGA İstanbul Havalimanı 2025 yılında devreye almayı planladığı Eskişehir'deki 200 megawattlık güneş enerjisi santraliyle enerjisinin tamamını yenilenebilir kaynaklardan karşılayacak. Karadeniz Holding akıllı gemileriyle veri merkezlerine elektrik sağlayacak. Dünyanın en büyük enerji gemisi filosuna sahip Karpowership akıllı gemi tasarımlarıyla başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere çeşitli ülkelerde özellikle veri merkezlerine kesintisiz elektrik sağlamayı hedefleyen projeler üzerinde çalışıyor.
Doğalgaz dağıtım şirketi Aksa Doğalgaz, yılın ilk yarısına yatırımlarını %30, doğalgaz şebeke uzunluğunu %13 ve abone sayısını %11 oranında artırdı. Kazancı Holding iştiraki Aksa Doğalgaz, 2024'ün ilk yarısına bir önceki yıla göre yatırım tutarını %30,7 artırarak 1 milyar 698 milyon TL'ye çıkardı. Borsa İstanbul BIST 100 endeksinin karbon riskine maruz kalma oranı %11,3 olarak açıklandı. Sürdürülebilir Ekonomi ve Finans Araştırmaları Derneği SEFIA'nın raporunda fosil yakıtlardan çıkışın iklim hedeflerine ulaşmak kadar finansal riskler açısından da ciddiyetle değerlendirilmesi gerektiği belirtildi. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Amerika Birleşik Devletleri'nin stoklarında azalma gösteren veriler ve İsrail'in Lübnan'da devam eden hava saldırıları nedeniyle yüksek seyrini koruyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili 73 dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise 69 dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 1 Kasım 2024 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2458 lira 97 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 8-9 dilimi için 3000 lira, minimum fiyatı saat 13-14 dilimi için 1424 lira 99 kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.
Ak Enerji günlük enerji bültenini sundu.